Oto tamir boyalarında bir ilk olan Akripol Dijital Renk Kartelası uygulamasıyla tüm hazır kutu boya renkleri artık elinizin altında. Yeni nesil dijital renk kartelasıyla istediğiniz anda, istediğiniz yerden renk bilgilerine kolayca ulaşabilir, kutu boya renklerin görsellerini ve renk bilgilerini detaylı inceleyebilirsiniz. Üstelik kullanımı da çok kolay. Serbest metin alanından istediğiniz kelimeyle veya marka, model, renk kodu veya renk adı bilgilerine göre arama yapabileceğiniz gibi filtrelemeleri kullanarak da arama yapabilir, son katların ve verniklerin teknik bilgilerine de kolayca ulaşabilirsiniz. Araç üzerindeki renk etiketinin nerede olduğunu bulamadınız mı? Hiç sorun değil. Araç markasını seçerek renk etiketinin nerede olduğunu inceleyebileceğiniz gibi tüm yeni hazır kutu boya renklerinden haberdar olabilirsiniz. İngilizce ve Türkçe dil desteği de olan Akripol uygulamasını App Store veya Google Play Store'dan ücretsiz indirip hemen kullanmaya başlayın.